Yeni mezun arkadaşlarla konuştuğumda özellikle bu web site konusunda ve aynı zamanda tabii öğrenci arkadaşlarla da ya bu aslında beni çok şaşırtıyor. Çünkü pek çoğunun buna çok da bir öncelik vermediğini görüyorum. Tabii bunun bir sürü farklı alt metni vardır. İşte bizim bölümümüzle ilgili değil vesaire, işte bizim hedef kitlemize uygun değil gibi. Ama arkadaşlar şu an gelinen noktada, yani 2024 dünyasında bizim bütün iş kollarını buraya adapte etmemiz gerekiyor. Çünkü bölümümüz ne olursa olsun aslında yaptığımız her şey pazarlama unsuru olmak zorunda ve burada dijital gibi bizim zaten içinde yer aldığımız bir dünya var. Dolayısıyla bu dünyayı en iyi şekilde kullanmak için bizim zorlamamız gerekiyor. Evet, farkındayım. Yani belki sizin bölümünüzde dijital endeksli web site vesaire çok da büyük bir artı değil ama bunu zaten siz yapacaksınız. Bireyler olarak, işte Ali olarak, Ayşe olarak zaten bunu bu kadar avantajlı hale getirmek sizin elinizde. Peki bunu nasıl yapacaksınız ve bunu yapmak niye bu kadar önemli? Birkaç duyurudan sonra bunların devamı gelecek arkadaşlar. Bu duyuruların ilki, burada anlatmak istediklerim daha size özel değil, yani kişisel değil, daha genel bir bakış açısı. Çünkü buradaki amacım herkese yönelik bir resim sunabilmek. Ama eğer bu konu alt başlığı özelinde merak ettikleriniz varsa kendinizle ilgili bunları mutlaka yorumlarda yazın. Çünkü böylece sizin kendi hobileriniz, düşünceleriniz, hedeflerinize göre daha kişiselleştirilmiş çözümler sunmuş olalım yorumlar sayesinde. Ama bu videodan işte bölümle ilgili net yorumlar beklemeyin. Onu söylemek istiyorum. Buradaki amacım biraz daha o berrak suyun üzerindeki bakış açısını sağlayabilmek. Bir diğer duyurumuz katıl aboneliği. İkinci ve daha üst seviye katıl abonesi olursanız bölümünüzle ilgili daha fazla video erişebilirsiniz. Ve oradaki amacımız aslında sizlerle birebir kontak kurmak olduğu için form doldurtuyoruz katıl abonelerine ve bu sayede bölümünüzle ilgili daha fazla kişiselleştirilmiş içerik bulabilirsiniz. Ve son olarak arkadaşlar elbette videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü böylece daha fazla kişiye erişiyoruz ve bu da bizi motive ediyor video anlamında. Şimdi arkadaşlar konuya geri dönecek olursak web site konusundaki benim en önem verdiğim konu sizin kendinizi iyi ifade edebilmeniz. Çünkü Instagram, TikTok, işte YouTube, Facebook, kimi platformlar için bu pazarlarda olduğunuzda evet bir içerik üretiyorsunuz ama aslında buradaki içeriklerin hiçbirisi %100 sizi ifade etmiyor. Yani etmemeli pazarlama açısından. Bugün mesela YouTube'da eğer izlenmek istiyorsanız bölümünüzle ilgili mutlaka işin içine edit girmek zorunda. Mutlaka kısaltmak zorundasınız. Ya da Instagram'da da öyle mutlaka o görselliği sunmanız gerekiyor. Tasarımlarla, şunlarla, bunlarla ve bu tasarımı en sade, en karşı tarafın az zaman alacak şekilde yapmamız gerekiyor. Bu da ne oluyor? Çoğu zaman aslında bizim ifade etmek istediklerimizi çok daha özetle sunmamızı sağlıyor. Yani şuna geliyorum. Instagram gibi, YouTube gibi mecralar ya da işte Facebook gibi mecralar bizim bütün bilgimizi pazarlayabileceğimiz bir iş modeli kurabileceğimiz yerler değil. Olmamalı.
Orası sadece buralar, yani YouTube olsun, TikTok, Instagram sadece entertainment dünyasının bir iş kolu olabilir. Ama bizim gibi yani bilgiye önem veren, bilgi ekonomisi üreten insanlar için buralar birer pazarlama aracı. Günün sonunda bizim olmamız gereken yerse, bizim para kazanacağımız yerse aslında web siteler olmalı. Çünkü web siteye çok daha kısıtlı sayıda insan gelecek. Ya bugün sizin YouTube kanalınızı günde 2000 kişi, 3000 kişi izliyorsa web sitenizde 20 kişi, 30 kişi gelecek. Ama onlar arasından aldığınız 2 kişi, 3 kişi sizin günün sonunda düzenli müşteriniz olacak ve size para kazandıran kitle olacak. Yani siz bugün ortalama bir bilgi üreticisi olarak bunu söylüyorum. Yine bu bilgi üreticisine atıfta bulunuyorum sürekli çünkü buradaki amacım dediğim gibi bir eğlence içeriği yapan kişi, bir işte moda influencer olmak değil. Buradaki amacım bilgi üreten insanlar olarak yönelmek. Ve bizim için para kazandıracak yer web site. Benim için konuşacak olsam Superpeer mesela. Oradaki birebir danışmanlık. Anlatabiliyor muyum? Yani mesela Mücahit için ya da Career Hub Studio için YouTube bir iş modeli olamaz. YouTube bir pazarlama kanalı olur. Çünkü Mücahit'in burada söylemek istediği şeyler sadece birer özet. Mücahit burada vaktinin tamamını anlatamaz. Çok sıkı, çok daha sıkıcı olur. Eğer böylesi sıkıcıysa şayet çok daha sıkıcı olur ve bunun bir önemi arz edilmez. Bu arzın önemi anlaşılmaz. Onun için o sunulan kıymetin mutlaka ayrı bir yerde olması gerekiyor. Sizin arkadaşlar mutlaka bu kapsamda, bu düşünceyle kendi web sitenizde bu iş modelini kurgulayıp, planlayıp diğer bütün mecraları onu besleyen bir yer kanal olarak görmeniz lazım. Yani şu bence yanlış bir mantalite. Ben Instagram'a içerik yapıyorum, izleniyor, izlenmiyor, her neyse ve bütün vaktimi oraya ayırayım. Hayır, bu yanlış. Yani tepede web site olmalı. Kurduğun iş modelleri olmalı. Çünkü iş para kazandıran yer. Buralar birer pazarlama unsuru. Yani şöyle düşünün, bir şirket var. Ne ürettiğinden bağımsız bilgisayar üretsin ya da işte herhangi bir şey üretsin, şu koltuğu üretsin. Çok iyi pazarlıyor ama ortada satış yok. Yani bu olmaz. Çünkü o zaman o pazarlamayı satışa döndüren o funnel dediğimiz pazarlama aracını değerlendiremezsin. Bu ikisi birlikte yürümek zorunda. Sen çok iyi pazarladın, harika pazarladın ve herkes seni konuşuyor. Ortada satacağın bir ürün yok. Yani olmaz, anladın mı? Yani bu günün sonunda bir sıkıntı ortaya çıkartır. Mesela bundan 5-6 sene önce bir ürün vardı böyle. Bütün reklamlarda konuşuluyordu. Herkes işte onu arıyor falan. Ürün ortada yok ama satışı yok o ürünün. Hani ne anladım bu işten o zaman? Orada bir sıkıntı ortaya çıkıyor. Bu yüzden sizin ürününüz ne, nasıl pazarlıyorsunuz? Bunların hepsinin iç içe olması lazım. Ha, bu ürünün ne olduğu bu arada hiç önemli değil. Yani e-posta aboneliği olabilir. İşte bağış, ben çok ısınmıyorum bağış konusunda. Yani ben içerik yapayım, bana bağış verin. Türkiye için özellikle çok daha yanlış buluyorum. Çünkü biraz onun arkadaşlar altı boşaltılmış durumda bu bağış konusunun. O yüzden ortaya bir şey koymanız lazım. Ya ben YouTube'da bir tane video yapıyorum, işte 5 tanesi için bana abone ol gibi. Hani ortaya bir artı değer ve çıktı sunmanız lazım.
Bunun haricinde mesela danışmanlık tarafı. Yani şu anda bence danışmanlık boyutuna evrilmek hemen her meslekte mümkün ve çok güzel bir imkan. Çünkü bunu yaparken aslında ana işinizi aksatmıyorsunuz. Hatta tam tersi ana işinizden beslenerek aslında o danışmanlığı büyütüyorsunuz. Bunu mutlaka bence arkadaşlar ilerlesin. Yani ben kendi mesleğimi nasıl danışmanlık haline getirebilirim? Ana işimin dışında nasıl bir danışman olabilirim? Bunları mutlaka kendi perspektifinizden değerlendirin ve konuşun. Çünkü danışmanlık Türkiye'de çok havada kalan bir kavram olduğunu farkındayım. Pek çok bölümde, pek çok meslekte, branşta ama artık bu kariyer mühendisliği dünyasında herkes ve her şey bunun üzerinde temellendiriliyor. Yani bugün mühendis de, işte avukat da, hukukçu da, bir zanaatkar da hepsi ben kendi işimi nasıl bir mentörlük hale getirebilirim bunu tartışıyor. Çünkü artık öğrenmek ve öğrenmeyi öğretmek gibi kavramlar aslında birbirini türetiyor. Yine farkındayım. Yani bunlar 20'li yaşların başında size havada gelen kavramlar ama bunları şimdiden böyle düşünüp bir aksiyon aldığınızda bundan 5 sene sonrasına çok daha hazırlıklı olduğunuzu göreceksiniz. Yoksa şu anki dünya düzeninde işte ben mezun olayım ve sertifika alayım, işte Canva'dan bir CV tasarlayayım. Bunlar gerçekçi değil ve size hani belki 2024 dünyasında bir şeyler getirir ama hani bir memur maaşı getirir belki bir yerde ama daha fazlasını sunmaz ve eğer diyorsak ki biz yapay zeka çağına giriyoruz, bir işte büyük veri çağına giriyoruz, ne yapacağız? İşte bunları yapmamız gerekiyor. Kariyer dünyasındaki, kariyer mühendisliği dünyasındaki bu tarz trendleri inceleyip aksiyon almamız gerekiyor. Web site belki kavram olarak çok yeni bir kavram değil. 30 senedir var olan bir kavram belki ama artık her mesleğin web siteye dönmesi ve bu web siteyi aktif olarak bir iş modeli köprüsü olarak kullanmak yeni bir düşünce arkadaşlar. Ve bu şu ana kadar sadece yazılım dünyasının kullandığı bir aslında asetken, bir varlıkken şu anda bütün meslekler, bütün iş kolları alakalı alakasız herkes buraya evriliyor. Ve bu yüzden mesela bu videonun başlığında ya da işte bu videonun detaylarında size bunları kişiselleştirilmiş olarak söyleyemiyorum. Çünkü buradaki püf nokta sizin nelere odaklı olduğunuz. Kendi ilgi alanlarınız neler? Bu ilgi alanınızı bölümle birleştirebilir miyiz? Birleştiremez miyiz? Bakın belki de birleşmeyecektir. Belki de birleşmemesi gerekir. Yani bunun illa okuduğunuz bölümle ilgili olması gerekmiyor. Bunu söylemek lazım. Bazen şöyle bir şey olur. Yani okuduğun bölüm ve üniversite sana başka artılar sağlar ama bu kariyerle ilgili olmak zorunda da değil. Sen dersin ki benim zaten böyle bir tutkum var ve ben bunun peşinden gideyim. Onu irdele. Veya bunu aynı şekilde bir bonus olarak söyleyelim. <clears throat> Okuduğunuz bölüm zaten iş garantisi sunan bir meslektir. Kağıt üzerinde işte aileniz mutlu olsun diye, sizinle ilgili şüphesi olmasın diye okumuşsunuzdur. Onu yaparsınız. Bir yandan da mesela buradan bir plan B üretirsiniz.
Dersiniz ki ya ben hani tamam zaten en kötü bu iş yaparım. Ailemin işte okuttuğu bana bölümü okurum. Bunun haricinde kendi tutkularım var. Bununla ilgili bir web site yapayım mesela. Bunları da beraber tartışabiliriz bu şekilde. O yüzden de biraz burada sizi kısıtlamak istemiyorum bir konu başlığı belirleyerek web site tarafında ya da iş modeli tarafında. Bunlarla ilgili onlarca hatta yüzlerce iş modeli ve konu başlığı ve web site ürün arkadaşlar ortaya koyabiliriz. Benim anlatacaklarım bu şekilde. Umarım sizler için zihin açıcı bir video ve içerik olmuştur diyelim. Her türlü soru, görüş, öneri, şikayet, eleştiri hepsini yazabilirsiniz. Tabii elbette aynı şekilde iyi yorumlar da mutlaka bekliyoruz diyelim. Bunun dışında ek olarak tabii ki bu yorum konusu var. Yani kendinizi arkadaşlar bu konuda belirtmekten çekinmeyin. Yani bize mutlaka bunlarla ilgili yazın. Hani hocam ben bununla ilgili şunu düşünüyorum. Bunu nasıl yapabiliriz? Bununla ilgili fikir verin bizlere ki fikir veya soru üretin ki biz de bununla birlikte sizlerden beslenelim aynı şekilde. Sizin örneklerinizden beslenelim. Çünkü bizim elimizde halihazırda pek çok vaka örneği var. İşte birebir görüşmeden gördüğümüz, üniversite konferanslarından gördüğümüz vesaire ama tabii ki yeni örnekler bizim için de besleyici oluyor. Çünkü yeni ilgi alanlarına sahip arkadaşlar tanıdıkça biz de daha fazla araştırıyoruz. Acaba mesela bununla ilgili bir örnek var mı? Geçen mesela bu bölümü okuyan ve çok başka ilgi alanından birisiyle denk gelmiştik bir üniversite konferansında. O sayede mesela o akşam birkaç saat bayağı makale araştırmıştım bu konuyla ilgili. Ve bunlar arkadaşlar beni hakikaten besliyor ve bu beslenme sizlere de daha fazla farklı içerik üretme anlamında kesinlikle bir değer üretiyor diyebilirim. Benim anlatacaklarım bu şekilde, tekrardan önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.